Renk tohumlarının sırrı. Sessiz vadide her şey griydi. Neşeli ama küçük Işın, etrafındaki her şeyi fırçasıyla düzeltip pürüzsüzleştirirdi. Ama düzeltmek bazen sıkıcıydı. Bir sabah Işın gri bir taşın altında minicik parlak bir şey fark etti. Yuvarlak ve canlıydı. Üstünde sarı yazıyordu. Işın topu yanaklarına bastırdı. Bu ne harika bir ışıltı, diye düşündü. Birden gri kulübesinin duvarında küçük, cıvıl cıvıl sarı bir leke belirdi. Koşarak vadinin en eski sakini olan Bilge ve Tüylü Bilge'ye gitti. Bilge amca, gri olmayan bir şey buldum. Bilge kıkırdadı. Ah sevgili Işın, bunlara renk tohumları denir. Onlar vadiyi uyandırmanın anahtarıdır. Işın heyecanla sordu, başka tohum var mı? Bilge, mavi ve kırmızı tohumları gösterdi. İşte temeller. Onları karıştırınca ne olduğunu görelim mi? Işın, Bilge'nin dediği gibi sarı ile maviyi kocaman bir taşa sürttü. Fıs! Ortaya yemyeşil bir patlama çıktı. Vadinin her yerinde renkler belirmeye başladı. Çimler yeşil oldu. Gökyüzü mavi. Güneş S A R A R D I. Işın, kırmızı ile maviyi karıştırınca mor çiçekler açtı. Kırmızı ile sarıyı karıştırınca ağaçlar turuncu meyveler verdi. Sessiz vadi artık cıvıl cıvıl vadi Y D I. Işın, renk tohumları asla tükenmez dedi. Çünkü yaratıcılık her zaman yeni renkler bulur.